Oynayacağız. Hemen şimdi başlıyoruz. Evet, şimdilik ım, görev cezalarımıza bakalım. Bakalım. Fatma, görev en düşük kupalı karakterini al, sonra savaş topuna gir. Kaybedeme, kaybedemezsen bir anime karakteri çiz gerçek hayatta. Bu benim ilk kanalım. Lütfen seç. Not, seni seviyorum Buğlem abla. Tamam, bunu yapalım. Neydi ya, kafam karıştı. En düşük kupalıyı alacağız. <clears throat> En düşük kupalı. Çok zor bu. En az kupa yani. En düşük kupa. En düşük kupa. En düşük kupa. Bakıyoruz arkadaşlar. En düşük kupa. Tamam. Ee, en düşük kupamız hangisiymiş bakıyoruz adına ilk. Bakayım. Pil mi? Yoksa başka mı? Galiba. En ilkte çıktığı için olabilir. Şu, şunu koyayım. Şimdi savaş topuna gireceğiz değil mi? Bakayım. Evet, savaş topuna gireceğiz. Savaş topu, savaş topu. Şimdi kaybedemezsek diyor. Kaybe, ka, kazanırsak anime çizeceğim. Ya yandım ben. Şu an çok korkuyorum. İnşallah kaz, kaz, kaybederiz. Çok korkuyorum. Hayır hayır, onu onu alma alma alma. Ben alayım şöyle. E, tamam, şunu uzaklara getirelim. Kaybedeceğim ya. Şunu böyle koyalım. Tamam ya. Görev için ya. Allah Allah. Şunu da öldürelim. Şöyle. Ezan okunuyor. Hı. Hayır hayır. Bak hayır. Hayır canım benim. Hayır. Kazanmak istesem böyle bu kadar kolay olmaz, biliyor musunuz? Hayır bak, hayır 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 hayır. Anime çizeceğim ya. Of. Arkadaşlar ne videosunu düzelteceğim. Bir de yıldız oyuncu ben olmuşum ya. Üf. Yeter. Anime çizdim arkadaşlar. Bugün videoyu açacağım. Nasıl iz, iz, e, çizeceğimi bilmiyorum. Şimdi diğerki görev cezaya geçelim. Arkadaşlar görev, yani Necati kardeş yazmış. Görev tek hesaplaşmada iki kişi yok edemezsen en sevdiğin karaktere kötü söz söyle. Not, lütfen beni seç. Tamam, seçmişim. Tek hesaplaşmada iki kişi yok edeceğim. Tamam. İki kişi yok edemezsem en sevdiğin karaktere kötü söz söyleyeceğim. Yani istediğim karakteri seçebilirim. Şimdi ben hmm, Ee. <laughs> Şu an hangisini seçeceğim? Leon'u seçeceğim. Ne diyordu? Unuttum bu arada. Yine bakıyorum. Ee, tek hesaplaşmada iki kişi yok edemezsen diyor. En sevdiğin karakteri kötü söz söyle. Arkadaşlar bu arada kar yağıyor. Oha. Tam kar. Çok iyi. Şu an mutluyum. Şimdi ne tek hesaplaşmaya girecektim değil mi? Ee, iki kişi yok edemezsem Leon'la güzel olur. <gasps> Shelly alınır burada ya. Çıkacaktım ama ya. Arkadaşlar üç tane üç tane kişi şey yapmış dermişim. Tabii en üç kişi yapmadı. Daha fazla kişi yaptı bence. Tahminim bakalım. Hayır hayır bak lütfen lütfen bak. Hayır kardeşim bak git. Abi ben bunu yok etmem lazım. Hayır tamam tamam öyle bir şey demedim ben ya. Hani kendim kendime konuşayım. Keşke. Ne diyordu bu arada? Tamam. Habire ben unut, unutkan biriyim. Bunu öldüre... Hayır yok öldüremezmişim. Öldüremezmişim. Tamam bir bakalım. Bir... Oha kar çok iyi yağıyor. <laughs> Oha be. Kar öyle bir yağ yağıyor ki arkadaşlar. Şu an <gasps> hayır. Hayır. Ne diyordu bu arada? En, sev en sevdiğin karaktere kötü söz söyleyeceğim. En sevdiğim karakter arkadaşlar e, Dynamike ve Mortis ve Edgar. Bunların ikisi, üçüne de söyleyecek miyim şimdi? Seni sevmiyorum pislik Edgar. Ya. Mortis'e söyleyeceğim. Pislik. Mor saçlı. Cahil. Ben küfür ediyorum ya. Hiç seni sevmiyorum Dynamike. Yaşlı. Yaşlı ihtiyar. ihtiyar. Arkadaşlar. Oldu mu? Söyledim. Şimdi bakalım bir tane daha görevimize. Daha bir sürü var herhalde, bilmiyorum. Görev en fazla kupalı karakterini al ve onunla tek hesaplaşmaya gir. Ay git. Birinci veya ikinci olamazsan gerçek hayatta limonlu su iç. Arkadaşlar hep cezayı çekiyorum görüyorsunuz. Of ya. Neyse. Şunu da çekeyim. Şunu da çektim. Heh. Ee, en fazla kupalı hangisiymiş bakalım. Git git. Heh. En fazla kupalı Edgar diyorum. Bakalım.
Bakayım. Ustalık. Hadi. En çok kupa altı yüz yetmiş sekiz kupalı Edgar'cık. Birinci veya ikinci olmam lazım. Üçüncü de olur mu la? Olsun hadi. Ya, <laughs> İkinci olmam gerekiyor. Bir ikinci olabilirim. Of arkadaşlar, bu arada kulübümün adı Türkler. Allah, kar. Karın sesini duyuyor musunuz? Çok iyi yağıyor. Neyse. Şimdi birinci veya ikinci olacağız. Arkadaşlar bu şimdi videoyu durdurmak istiyorum. Çok su içesim geldi. Gerçekten. Bir dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar küçük bir mola verdim. Suyumu içtim geldim. Kaybetmişim oyunda da zaten. Şimdi oyuna giriyorum. Birinci olursam ya da ikinci olursam. Ne yapacaktık? Görevin adını unuttum. Ne yapacaktık? Vallahi unuttum ya. Limon suyu mu içecektim? Unuttum vallahi. Bir bakalım. Dur lan. Dur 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 dur. Uf. Şu kar kimde kalmıştık ya? Arkadaşlar kimde kaldığımı unuttum. Güzel mi? Ee, ne demiştik? Evet, unut. Şimdi hatırladım. Barbie'ye. Lan! Şimdi, şimdi ben öldürmem. Öldürmem ya. Yok yok. Öyle bir şey demedim ben. Uydurma. Lütfen uydurma. Ben öyle bir şey demem. Canım ne öyle demiş bu, tövbe tövbe. Ben hiç öyle bir şey der miyim, Allah Allah. Arkadaşlar ikinci veya birinci olmam lazım. O yüzden bak, birinci olmam imkansız ama ikinci olma ihtimalim var. Arka hayır hayır. Burada biri var diye korkuyorum ama. Ha. Gıcık. Ya ben bundan çok korktum. Oh, orada kalırsın. <laughs> Böyle yapacağını biliyordum ki ben. Ama daha. Ay! Lan gittim. <laughs> Tamam arkadaşlar. <laughs> Gerek yok buna. Arkadaşlar limon suyunu iç içeceğim değil mi ben şimdi? Oh. Arkadaşlar şu limon suyunu alıp videoya açacağım. Limon suyumu aldım geldim. Şimdi içeceğim. <laughs> Hepsini ben dedi.
Stop. Çok kötü. <coughs> Oh, da çok kötü. Keşke şeker atsaydım içine. Arkadaşlar. Kaç dakikalık videomuz? beş dakika sonra kapatacağım. Çok kötüyüm şu an arkadaşlar. Bitmiyor bu da. Hem de kupayı koymuştum. Çok kötü. Ay çok kötü. Sonunda bitirdim. Bu, bu görev çok acıydı gerçekten. Bu ne ya? Barbie görevin çok kötüydü. Şimdi Nurullah, adı ne bunun? Nurullah Abdullah Seyahat. Böyle bir isim olurmuş. Şuraya koyuyorum şimdilik kupayı. Şarjım otuz. Ay gibi. Bunda değil ama diğer ki telefonda. Um, benim tikim var. Şarja bakma tikim var telefonda. Neyse. Şimdi Nurullah Abdullah Se Seyahat mıydı? Sebahat daha güzel oluyormuş. Neyse. Görev. Gözün kapalı karakter seç. Tek hesaplaşmada birinci olamazsan sekiz kupa kaybet. Arkadaşlar zaten birinci ola birinci olmayıp sekiz kupa kaybediyorum. Çok zekiyim değil mi? Neyse gözüm kapalı karakter seçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rico. Rico'cum sana güveniyorum. Ya. Birinci olurum inşallah. sekiz kupa kaybedeceğim de. Ha onuncu olup demiş demek istemiş. Tamam bak Rico sana güveniyorum. Bütün kutuları al, tamam mı? Tamam mı? Şimdi lan altmış sekiz ne ara altmış beş oldu neyse. Benim şarj çabuk bitiyor. Rico. Bak. Bak bunu. Tamam. Oh dünkü gibi kasmıyor ya. Ya bir tane daha sahte Rico. Rico. Oh öldü sonunda. Ha. Allah'ım sekiz yüz altmış iki. bin beş yüz kırk sekiz. bin dokuz yüz kırk sekiz. Hadi. Ha. Ha, bana bulaşırsan öyle olur işte. <laughs> Sen, sen de gitsene lan. Onun dokuz yükü var. Kesin ben kaybettim. Bunu biliyorum. Ben şurada canlı doldurdum. Oha. Oha, on birliği on iki miydi on bir mi? Unutkanım. İnşallah birinci olurum. Onu diyorum şu an. Yes be, birinci oldum. Arkadaşlar çok iyi oldu. Tebrik ederim Rico. Oh, bedavadan da beş yüz şey kazandık. Ne bunlar? Ya iki şey ya. Üf. Onu da alacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ne diyormuş? Bir tane kaldı herhalde. Bilmiyorum ki. Bakayım bakayım bakayım. Ee, arkadaşlar bir tane kaymış. Kay Ka- kalmış tamam. Gizemli kız bize atmış yorumunu. Görev: en sevdiğin renkle o renge benzer karakter seç. Knockout ile kazan, kazanamazsan profilini fakir yap. Bu kolay bir şeymiş. Ee, en sevdiğim renk mor. Bakalım morluk bir karakter var mı? Destansı saymıyoruz arkadaşlar. Ee, bu mor çok fazla yok. En çok morlu olanlardan olacak. Bunda çok fazla var ama dur bir dakika. Başka. Mor mu bu? Pembe bence, bakın. Saçında birazcık morluk var. Mor, morluk. Morluk var. Morluk var işte. Bunda bunun ceketinde var. Ee, onun daha fazla var gibiydi. Kafa kafasında vardı. Oha. Bunu arkadaşlar bir dakika. Ee, Shelly'de de var aslında. Shelly e, Shelly'de de çok fazla var. Kostüm işte anlamadım ki. Bu da bakalım. Bunda komple var arkadaşlar. Ben bunu almak istiyorum. Sizce? Bence bunda çok fazla var morluk. Ne diyordu? Unuttucuk. Unuttuk. Eee Knockout ile kazan, kazanamazsan profilini fakir. Profilimi fakir yapmak istemiyorum. Kaç gün boyunca söylememiş ama olsun. Şimdi knockout'a girelim. Ay az kalsın oynaya basıyordum. Knockout'a girdik. Sonra ne diyor? İle kazan, kazanamazsan profilini fakir. Tamam, kazanırız. Yıldız oyuncusu se seçilmemiş Allah'tan. Seçilmezdim yoksa ya. Bakayım. Kaç dakika? Ulan beş dakika sonra kapatacağım demiştim de. altı dakika oldu. Neyse bir şey olmaz. Bu görevi de bitirelim. Sonra şey söylerim. Onda da şey var.
Arkadaşlar ben kazanırım diye düşünüyorum. Limon çok kötüydü hala. Ağzımın tadında. Çok kötü. Tamam. Yok hayır. Aa. Tamam, kaybettik arkadaşlar. Profilimi fakir yapmak istemiyorum. O limonlu şey, limonlu su çok kötüydü. Zaten. Onun hiper şarj mı? Ne olmuş? Burada biri var biliyorum. Hayır. Hayır. Ya. Arkadaşlar profilimi fakir yapmaya hazırlanıyorum şu an. Evet. Çok güzel oynadım. Bir kez daha oynasam olur mu ya? Ben de çok kötü oynuyorum. Of. Neyse şu star hediyesini alalım ceza olarak. Ah. Ah, ondan da bir şey çıkarsa ne diyeyim ki ben. Hiçbir şey çıkmıyor. Of. Limonlu su o kadar kötü, o kadar kötüydü. Su dedim. Şu konuşamadım arkadaşlar. Şimdi videomu sona erdirmek istiyorum. Ama bir tane maç oynayacağım. Şu an canım istiyor. Bir tane maç oynamak istiyorum. Emz'le oynayacağım. Ay Allah'ım ya. Karıştırdım. Max'la oynayacağım diyecektim. Emz dedi. Ağzımdan Emz kaçtı. Max'la oynayalım bakalım hadi. Onunla birinci olamazsam ee, ben flüt çalmayı bilmiyorum. Düdük çalmayı pardon. Çalmayı bilmiyorum. Öğretin bana. Şimdi şu mis gibi kutuyu alalım. Donma lütfen. Donacak gibi hissettim. Arkadaşlar dünkü Brawl Stars videoda ne donmuştu be. Öyle bir kötü, öyle bir kötü, öyle bir kötü. Hoppa. Hayır. Ya. Ağlamak istiyorum. Bir maç daha oynayacağım. Bir maç daha oynayacağım. Bana ne? Bana ne? Bir maç daha oynayalım. Max. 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 Hmm. Hangisi? Bu sefer inanılmaz Charlie.
The carnage begin.
<coughs> Limonlu su çok kötüydü. Yüz kez sayıklayacağım artık bunu. Şimdi iki bin dokuz yüz bir arkadaşlar.
Carnage begin.
Benim yanıma mı geliyorsun sen? Çakal seni. Arkadaşlar ben Charlie'yle iyi oynuyorum ha.
Yok. Ya canım nereden çıktı o ya? Ben çok kötü oynuyorum biliyor musunuz? Keliyle çok kötü oynarım ben. Arkadaşlar bir maç daha yapayım ya. Bir maç daha yapayım lütfen. Ben niye size soruyorum ki? Bir maç daha yapacağım. Çok kötü oynuyorum. Hmm. Hem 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 hem. El Primo. Çok neyse. Ya kar durmuş ya. Üf, neyse. Limonlu su boğazımda hala acısı var. <coughs> Cümle kuramadım. <laughs> Bütün kutular benim. <laughs> Arkadaş var mı? Neyse. Arkadaş var mı? He? Şu kutuyu da ben alayım, Allah razı olsun. Sevaptır bu kutuyu almak. Hiçbir şey yapmıyor bu. <laughs> Bunu oynamak çok eğlenceli. Pardon, çok pardon. Sana kötülük yaptım ya. Neyse bunu zaten öldü bu. Ben çok iyi bir hareket yaptı az önce. Aga be, öldük. Ben yediliyim. Oo. Arkadaşlar videoyu artık sona erdiriyorum. Şakası makası yok. Burada ben birinci olmuş muydum? Ben birinci olmuş muydum acaba? Dur bir bakayım. Bir bakayım.
Savaş günü müydü? He. Hmm, bu muydu? Yok, bu da değildi. Bu da değildi. Buydu herhalde. Hangisi yenilmez bu? Heh, arkadaşlar tamam. Ee, bu videoyu sona erdirmek istiyorum. Hoşçakalın.